Baba bana da ver.
Alo. Konuş, ne var?
Havadisler kötü ağam.
Çabuk söyle.
Bebek doğdu ama.
Geveleme be adam.
9 aylık. Ne? Zeyno ana buradaydı. Cemo ağa da. Çocuğun kendinden olmadığını öğrendi. Kudurmuş gibiydi. Zor zapt ettiler.
Baba! Murat yetiş! Yetiş!
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Baba! Ambulans çağır! Bak orada telefon.
Baba! Baba!
Dede! Dedeciğim ne oldu dedeme?
Baba! Kendine gel.
Dede! Dede!
Baba!
Canı dışarı çıkar. Cancım dışarı hadi. Can dışarı. Can! Can!
Alo! Bir ambulans!
Çabuk.
Baba! Baba hayır yapma! Bunu sakın yapma baba! Yavaş!
Beyler siz giremezsiniz. Beyler giremezsiniz.
Ya benim geçmem lazım.
Baba dayan! Dayan baba.
Hemen yoğun bakıma alın. Bundan sonrası bize ait.
Babam ölüyor Elif. Olacak şey değil.
Tamam.
Babam ölüyor.
Tamam, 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 tamam.
Monitörize edildi.
Hastanın ritmi yok.
Hastanın solunumu yok hemşire hanım. Laringoskop tüp alayım.
Derhal monitorize edelim. Derhal monitorize edelim.
Eğer babama bir şey olursa...
Murat korkutuyorsun sen beni.
Sakın bana engel olma.
Ya yapma Murat.
Öyle bir yaparım ki. O alçağı kimseye bırakmam Elif. Kendim gebertirim.
<clears throat> Bak, baban yaşayacak. O çok güçlü. Sen de öylesin. Ya dayanacaksın Murat, mecbursun.
Hasta hazır.
Hemşire hanım defibrilatör hazırlayalım.
Kaçtan başlatıyoruz?
100'den başlatalım.
100. Hazır mısınız?
Hazır.
Evet.
Şutluyorum. Şut. Dönmüyor.
Şimdi jüri attıralım hemşire hanım.
Hazır.
Evet.
Şut.
Halen dönmedi hemşire hanım. Jüri arttıralım.
Hastayı kaybediyoruz galiba. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır.
Şut.
Doktor bey ritim dönmeye başladı. Hemşire hanım aritmal yapalım. 80 miligram.
80 miligram aritmal yapıldı.
İyi.
Aritmal yapıldı. 2 ampul bikarbonat yapalım. Tekrar deneyelim.
Evet, ritim biraz daha iyi.
Işık refleksi pozitif.
Evet. Kan akmasın. İnsanlar ölmesin. Ortalığı kırıp dökmeyelim. Hepsi tamam. Ama ben Birleşmiş Milletler gözlemcisi değilim ki Elif. Sonuçta bu toprakların insanıyım. Reşo Ağa'nın oğluyum. Ve Allah kahretsin o alçağın abisiyim. Canım yanıyor, anlıyor musun? Canım. Bütün bu kalleşlikler, arkadan vurmalar canımı yakıyor. Bırak hiç değilse öfkelenmek gibi bir hakkım olsun.
Canım benim. Tabii ki hakkın var. Öyle çok hakkın var ki. Doktor.
Doktor babam nasıl?
Doktor kurtuldu mu?
Şimdilik geri getirdik ama durumu kritik.
Ne demek bu?
Her an tekrarlayabilir.
Komiserim durum gergin. Bu gidişle görev yapamayacak hale geleceğiz. İlgilenmemiz gereken başka hastalarımız da var.
Siz endişelenmeyin. Gereken önlem alınmıştır.
Sağ ol.
Reşo Ağa'nın adamlarını binadan uzak tutun. Onun yattığı yerle Zeliha'nın katı arasında kesinlikle temas olmayacak.
Baş üstüne amirim.
Sen benimle gel, sen de burada kal.
Emredersiniz.
Bu kadar yeter, alayım artık.
Hoş bir duygu değil mi?
Öyle. Bunu doya doya yaşamak vardı ama.
Zeliha Hanım, belki söylemem doğru değil ama nasılsa duyarsınız.
Ne oldu? Neyi duyarım?
Babanız.
Babam mı?
Kalp krizi geçirdi. Şu anda hastanede.
Ne?
Cemo'nun oğlunu görmeye gittik. Neyle karşılaştık?
Zeliha'yı boşamakla silinmez bu leke. İnsanların yüzüne nasıl bakacağım? Herkes aptal olduğumu düşünecek.
Bunun adı aptallık değil yeğenim, adamlık.
Ya böyle adamlık mı olur?
Şşş. Sen adam gibi adamsan Cemo. İpek'i sevmişsen, sevdana sahip çıkmışsan. E nasılsa helalimdir deyip yanına varsaydın, daha gerdek gecesi çıkardı işin rezaleti. Ah o vakit kimse sana aptal demezdi. Ama sen adamlığından çok şey kaybederdin koçum.
Ya ben nasıl kandım benden hamile kaldığına? Bütün suç bende. Öyle sarhoştum ki.
Bak. İçki bütün kötülüklerin anasıdır diyorlar ya. Ne oluyor? Dikkat edilmese babası da oluyor.
Birlikte içmiştik o gece.
Cemo. Amca beni içirdin başıma bu haller geldi demeyeceksin değil mi koçum? Yani hatırlarsan biz seninle bunu hep yapıyoruz. Her defasında baba olmaya kalksak... Boyatlı aşiretin nüfusu şimdiye Çin nüfusunu geçmişti ha. Şş, bana bak. Bu gece etrafımızda dişi sinek bile yoktur ha. Nedir bunun manası? Aslanlar gibi içebiliriz, hiçbir tehlike yoktur ha.
Alo.
Leyla, Zeyno Ana'yı verir misin?
Bir saniye Elif abla. Hanımım, Elif abla.
Efendim?
Zeyno Ana.
Elif? Elif kızım ne oldu?
Bak, şimdi söyleyeceklerimden telaşlanma ama... babam kalp krizi geçirdi. Harran Üniversitesi Hastanesi'ndeyiz.
Ne? Hemen geliyorum.
Zeyno Ana.
Elif. Murat oğlum.
Zeyno Ana.
Geçmiş olsun Elif bacı.
Sağ ol. Sağ ol Hakkı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol geldiğin için.
Destek tedavisini arttıralım. Dopamini yükseltelim. Hastanın tansiyonu düşmeye başladı. Bu arada intrakardiyat adrenalin istiyorum. Dozunu arttıralım. Biotropin verin hemen. Adrenalin hazır mı hemşire hanım? Adrenalini alayım.
Adrenalin?
Ritim azaldı.
Ritim azalmaya başladı. Kardiyak masaj yapalım.
Başlayın lütfen.
Biotropin yapalım.
Hemşire hanım, saatte 1000 ünite heparin başlamanızı istiyorum. Dopamin dobutrex tedavisine devam edelim.
Işık refleksi pozitif.
Tansiyon da yükseliyor.
Müsaade eder misiniz?
Nedir bunlar? Niye koşuşturuyorlar? Kimse bir şey anlatmıyor mu?
Doktor bey.
Efendim?
Babam nasıl? Lütfen doğruyu söyleyin. Bilmek hakkım.
Şu an daha iyi Murat Bey. Kontrol altında. Endişelenmeyin.
İyiymiş bak.
Reşo Ağa'yı benim kadar kimse tanıyamaz. Duydun mu Murat oğlum? Sana derim. Sen dahi benim tanıdığım Reşo'yu bilemezsin. Katır kadar inatçıdır. Bu dünyada benimle didişmek varken nereye gidiyor? Hadi toparlayın kendinizi.
Onun yüzünden. Hepsi. Başımıza ne geldiyse onun yüzünden. Her şey onun yüzünden.
Bir kahve içelim mi?
Canım istemiyor.
Hadi gel biz gene de içelim. Abla, Elif bacı. Hadi.
Hadi.
Hadi Muratçım.
Hadi.
Murat!
Murat Bey giremezsiniz.
Bir dakika, bir şey söyleyip gideceğim.
Murat nereye?
Zorluk çıkarmayın lütfen.
Murat!
Zorluk çıkarmayın.
Murat! Murat!
Murat Bey lütfen dışarı çıkar mısınız?
Babamı öldüremeyeceksin!
Murat!
Duydun mu Zeliha?
Arkadaşım Murat!
Onu öldürtmeyeceğim!
Lütfen sakin olun biraz. Arkadaşlar yardım edin.
Onu öldürtmeyeceğim sana!
Zorluk çıkarmayın.
Duydun mu Zeliha? Babam yaşayacak Zeliha!
Hadi.
Sana inat yaşayacak!
Sessiz olun hadi.
Bırakın beni! Duydun mu?
Lütfen.
Murat!
Sakin.
Babam yaşayacak!
Murat!
Dışarı lütfen.
Babam yaşayacak!
Tamam. Hastanede olduğunuzu unutmayın lütfen. Murat Bey kendinize gelin.
Öldürtmeyeceğim
Ya tamam memur
Sessiz olun
onu sana!
bey!
lütfen. Sessiz olun.
Murat oğlum!
Ya tamam gidiyor işte.
Kendine gel.
Adamın cigeri yanmış ha.
Bebeğinizi emzirdiniz mi?
Hayır, emziririm şimdi. Babamdan haber var mı?
Hala yoğun bakımda.
Peki daha ne kadar kalacak? Benim için öğrenebilir misiniz?
Peki, doktoruna bir sorayım.
Şeker.
Sağ ol. Saat kaç?
Sabahın ikisi.
Hala yoğun bakımda.
Vakti gelince çıkar.
Babam dağ gibi adam. Ben onun nezle olduğunu bile hatırlamam.
Mahkemede ben saldılar ya. Galiba ertesi gün bir yerde tek başımayım. Reşo Ağa hayatımı kurtarmış kurtarmasına da yüzüne nasıl bakacağız? Geldi. O yaralı haliyle karşıma dikildi. Dedi yiğit vurulup yere düşen değil. Düştüğü yerden kalkıp yola devam edendir. Baban yola devam edecek Murat Ağa. Edecek.
Efer beni gurbetiye beke.